Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında kestane yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Yarım kilo kestane var. Bunları yıkadım. Böyle çizik atacağım üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Kestanemi hepsi böyle çizik attım. Bir kapa böyle su koydum. Biraz tuz ekleyelim. Kestaneye ekleyelim. Yarım saat bu suda bekleteceğim. Kabukları daha çabuk soyulur böyle. Kestanemizi böyle yarım saat tuzlu suda beklettim. Yıkadım. Şimdi tepsiye dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi fırına atacağım bunu. Kestanemiz de pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.